Ne oldu?
Botluk oldu burada.
Niye ki?
Çünkü bu tarafa tam yapıştırmadım.
Sökemiyor musun?
Sökülmüyor. Bu deneme olmadı.
Tamam, bir daha bakayım. Selam herkese, ben Neşe.
Ben Mert.
Bu hafta biliyorsunuz ki ısı yalıtımına başlamıştık. Isı yalıtımı yaparken nelere dikkat ettik? Hangi malzemeleri kullandık? Bu videoda size bunları anlatmaya çalışacağız. Teknik detaylar kısmında Mert size açıklayıcı bir video hazırladı.
Evet, özellikle hangi malzemeleri neden seçtik, nelere dikkat ettik malzemeleri seçerken, termal köprüleme dediğimiz olayın üstesinden gelmek için hangi önlemleri aldık ve aracımıza nem bariyeri dediğimiz asıl önemli noktayı nasıl gerçekleştirdik, bunlara hep birlikte bakacağız.
O zaman hadi izleyelim.
Hadi hep beraber izleyelim.
İlk önce tavanla başlayacağız. Böyle sünger bir e, malzeme var. E, isim konusunda ben çok iyi değilim. İsim konusunda yine Mert size <laughs> yardımcı olsun.
Ee, bu malzemenin ismi X P S panel diye geçiyor. Genel olarak binaların mantolamasında ısı yalıtımı için kullanılan bir panel. Evet, bununla başlıyoruz. Daha sonrasında diğer malzemeye geçeceğiz.
Evet. Bu arada hava bugün çok sıcak. Arabanın içerisi de öyle.
Evet.
Birazcık herhalde hızlı olmamız gerekecek.
Çok hızlı olacağız bu sefer. Hemen beş dakikada yapacağız.
Evet. Evet.
elli bir buçuk. elli bir buçuk. elli bir buçuk. elli bir buçuk keseceğiz. Çok.
Evet. Ee, sünger. <laughs> Neydi Mert adı? Tekrardan alalım. Evet, panellerimizi kestik. Şimdi panellerin yapıştırma işlemine başlayacağız. Yapıştırma için çift taraflı bant kullanacağız. Tam kenarından başlıyoruz yapıştırmaya.
Ne oldu?
Bu deneme olmadı. Çıkarttım. Baştan.
Bari çıkartılmasını gösteriyor. Az önceki cinnetinden sonra Mert'in.
Şimdi ikinci deneme. Ee, uçlarından birazcık açtım. Bu sefer tamamını açmayacağım. Şu tarafa yerleştireceğim. Tam e, boyutunu ayarladıktan sonra devamını açacağım. Oluyor galiba, değil mi? Bu sefer oluyor galiba. Bence var ya on numara oldu, artı beş yıldız oldu. Yeni günden herkese merhaba. Evet, şimdi ikinci güne başladık. Ee, dün e, arka tarafın üst kısmını tamamlamıştık. Akşam bir video izledim. Ee, bir arkadaşımız e, yabancı kampa gidiyor ve kamptan dönüşte e, aracın şuradaki bu ışıklarının olduğu yerden, bu tavan aydınlatmasının olduğu yerden sular damlıyor. Sonra açıyor, bakıyor. Tamamıyla e, yoğuşma. E, arka tarafları zaten e, bu bohçalama dediğimiz şeyi, e, buhar bariyerini arka tarafa zaten yapacaktım ama daha sonra düşündüm, dedim ki ön taraftan da demek ki e, olabilir. O yüzden ön tarafı da sökmeye karar verdim. Şimdi burayı sökeceğim. Tamamen buhar bariyerini şuranın üstüne kadar, tam öne kadar devam ettireceğim. Trim sökme aparatı. Oğlum oradan torksonu ver. Burayı da yaptık.
Temiz. Neşe, arabanın içi yankılanmıyor, farkında mısın? Ses stüdyosu yaptık. Evet, şimdi biraz teoriden bahsedeceğim. Ee, bu kısım biraz sıkıcı gelebilir. Yani herkesin ilgileneceği bir şey değil bu, biliyorum bunu. <laughs> Eğer ilginizi çekmediğini düşündüğünüz alanlar varsa videoyu birazcık ileriye doğru sarabilirsiniz. Doğadaki bütün materyallerin bir ısı iletkenlik katsayısı var. Ee, bu katsayıyı biz e, Yunan alfabesindeki lambda e, sembolüyle gösteriyoruz. Ve birim olarak da watt bölü e, metre K olarak e, gösteriliyor bu. Bu ne anlama geliyor? Eğer elimizde bir metre kalınlığında bir materyalimiz varsa ve materyalin bir tarafıyla diğer tarafı arasında bir derecelik ısı farkı varsa bir taraftan diğer tarafa kaç watt geçtiğinin değeridir bu lambda sayısı. Bu, yani bu değer ne kadar düşükse elimizdeki malzeme de e, o kadar iyi bir yalıtkan olduğunu gösteriyor. Bu malzemeye bakacak olursak eğer bunun sıfır nokta sıfır kırk dört değerinde olduğunu görüyoruz. Bu yukarıya kullandığımız X P S panel dediğimiz panellerin de e, sıfır nokta otuz beş watt e, olacak şekilde bir lambda değeri var. E, camın iletkenlik değerine bakacak olursak e, bir watt olduğunu görüyoruz. Yani hiçbir yalıtkanlık değeri yok e, camın. E, bu listenin sonuna doğru ilerlediğimiz zaman işte alüminyum ve e, gümüş gibi maddeleri görüyoruz. E, mesela alüminyumun iki yüz beş watt bölü M K bir e, iletkenlik değeri olduğunu görüyoruz. Bu da ne anlama geliyor? Alüminyum çok iyi bir iletken. Yani ısıyı bir noktadan diğer noktaya çok iyi geçiriyor. Bu nedenle de işte e, örneğin bilgisayarlardaki işlemci soğutucularının ya da bu tarzda soğutucuların hep alüminyumdan yapıldığını görüyoruz. Bir de bu yalıtım malzemelerin R değerleri var. Genelde buna dikkat ediliyor. R değerini anlatmaya çalıştığımız zaman da denklemimize kullandığımız malzemenin kalınlığını eklemiş oluyoruz. Şimdi ilk X P S dediğimiz malzemenin sıfır nokta otuz beş, bu malzemenin de sıfır nokta kırk dört. Dolayısıyla X P S panelin daha iyi bir yalıtkan olduğunu söyleyebiliriz. Peki niye o zaman, e, her yerde bu X P S paneli kullanmadık? Çünkü, e, bunun gibi, e, yan taraflara bu malzemeyi sokuşturmamız gerekiyor. Çünkü X P S paneli eğip bükemiyoruz. O yüzden, e, içeriye tıkıştırabildiğimiz için bu malzemeyi, e, bunu kullanacağız. Bu malzemeyi yerleştirmeden önce, e, ön kablolamanızı yapmış olmanız lazım. Yani en azından, e, bu boruları muhakkak geçirmiş olmanız lazım. Çünkü, e, gördüğünüz gibi şu içlere kadar, e, bu yalıtım malzemesini sokuyoruz. Şu bölümlerin, e, termal köprü yaratmasını engellemek için şu içlerini muhakkak, e, malzemeyle dolduruyoruz. E, şimdi bunu şu bölümün genişliğinde ve derinliğinde keseceğiz ve buraya ra-, basit bir şekilde oturtacağız aslında. Yapacağımız işlem bu.
Muhakkak şeye de dikkat edin. Burada eliniz ta içeriye kadar girsin, duvara kadar ve burayı ölçün ne kadar olduğunu. İşte şu kadar bir içeride girinti var. E, o girintiyi de bu keseceğiniz malzemeye katın ki bu içeriye kadar sokabilin bunu, malzemeyi. Komple bu ta buraya kadar malzemeyle kaplamış olmamız lazım bu iç paneli. Bir de şeyi sorabilirsiniz. Bu malzeme e, işte kaşıntı yapmıyor mu? Hiç eldiven, maske kullanmıyorsunuz. İşte e, sağlığa zararlı değil mi? E, değil. Yani üreticiler bunun sertifikasını alırken bunların hepsinin testini yapıyorlar zaten. E, bu ma- malzemeye ait olan e, data sheetlerde de zaten görürsünüz hangi e, önlemleri almanız lazım vesaire, bunlar yazar. E, sadece çok hassas ciltlerde kaşıntı yapabileceğini söylüyor. E, bunu öğrenmenin de bir yöntemi var. E, küçük bir parçasını alın bu malzemenin. Alerjik olup olmadığınızı anlamak için bunu yapın. E, şöyle dirseğinizin iç kısmına bu malzemeyi hafifçe sürtün. Bunu böyle bir dakika falan kadar buraya sürterek devam edin. Sonrasında burayı bırakın. Eğer ki önünüzdeki bir üç dört dakika içerisinde bu bölgeniz kızarmaya, kaşınmaya başlıyorsa eğer, o zaman bu madde sizde alerji yapacak demektir. Sizi rahatsız edecek, kaşındıracak demektir. Onun önlemlerini alarak, e, şey yapmaya başlayın. Bu, e, doğadaki herhangi bir bitkinin sizin üzerinizde herhangi bir alerji yapıp yapmayacağını anlamak için de bir yöntemdir. Aynı yöntemi bunun için de kullanabiliriz. Evet. Burası da böyle. Yalıtım malzemesini buraya kapladıktan sonra üzerini bu malzemeye hava ve nem gelmeyecek şekilde bir bariyerle örtmemiz lazım. Karavancıların bohçalama dediği nem bariyerinin ne anlama geldiğini, ne işe yaradığını kısaca açıklayayım size. Ee, şöyle ki, e, içeride biliyorsunuz işte gece uyuyoruz, nefes alıyoruz, yemek pişiriyoruz. Bunların hepsi, e, havaya bir, e, su buharı çıkartıyor. Bu su buharı, e, bu malzemenin içerisine geçtiği zaman, e, içeride zamanla, e, paslanmaya ve nemlenmeye neden oluyor. İkincisi şu: İç sıcaklıkla dış, dış sıcaklık birbirinden farklıysa eğer, e, içerideki su buharı, e, dışarıdaki soğuk yüzeye çarptığı zaman yoğuşmaya neden oluyor. Bunun da, e, önüne geçmek amacıyla bizim içerideki su buharının arabanın dış sacına, yani bu yalıttığımız kısmın dış sacına ulaşmasını engellememiz lazım. E, bunun içerisinden su geçebiliyor, su buharı geçebiliyor. O yüzden bunun üzerine, e, yalıtkan bir, e, su geçirmeyen, hava geçirmeyen bir malzemeyle kaplıyoruz ki, e, içerideki nem dışarıya ulaşmasın. Dış saca ulaşıp da yoğuşmaya neden olmasın diye.
Bu şekilde bütün arabanın içerisinde dış sacla bağlantısı olan her yerin e, nem bariyeri yapılması gerekiyor. Yalıtım malzemelerinin içerisinde genelde bu e, abba diye geçen, e, işte bu hani çevirdiğiniz zaman patlayan e, poşetler var ya, onların alüminyum folyo kaplı olanlarından e, yalıtım malzemesi olarak çok fazla kullanıldığını görmeye başladım. Bu malzemenin e, yalıtım malzemesi olarak üretilmediğini bir kere bilmemiz lazım. Bu ışımayla oluşan ısıyı yansıtmak amacıyla üretilen bir malzeme. Ve bu malzemenin çalışabilmesi için de koyduğunuz yüzeyle dış e, kaplama arasında en azından bir buçuk santimlik bir boşluk olması gerekiyor ki ışımayla oluşan ısıyı geriye doğru yansıtsın bu malzeme. Buhar bariyeri, nem bariyeri olarak kullanmak için de fazla pahalı bir malzeme. Yani metrekaresini on yedi liralar, yirmi yedi liralar. E, o yüzden nem bariyeri olarak kullanılacak başka bir malzeme bulmanız lazım. E, önemli olan e, su buharını geçirmemesi. Bizim derdimiz bu. E, ben bunun için e, yine internetten yine üzerinde alüminyum folyo olan e, bu parkelerin altına döşenen e, şilte. Ama folyolu şilte diye geçiyor. Metrekaresi altı lira. E, gayet uygun bir malzeme. on metrekare aldım. Bütün aracı kaplayacak kadar yeterli on metrekaresi. Bu da yine üzerinde bir alüminyum folyo kaplı. Arka tarafında bir jelatin kaplı ve arasında da e, küçücük bir e, köpük malzeme var. Kısaca bu kaya yünü dediğimiz malzemeyi aracın içerisindeki bütün girintilere, çıkıntılara, koyabildiğimiz, sokuşturabildiğimiz her yere e, kaplıyoruz, sokuşturuyoruz. Ancak bunu kaplarken de şuna dikkat etmek lazım. Bu malzemeyi çok fazla sıkıştırmamamız gerekiyor. Bu çünkü e, içerisindeki durağan hava sayesinde yalıtım yapıyor. Bunu bu şekilde böyle sıkıştırıp da bir yere koyarsanız eğer e, yalıtım özelliğini azaltmış oluyorsunuz. O yüzden mümkün olduğunca içerisinde hava barındırabilecek kadar e, şişkin bir vaziyette yerleştirmek lazım koyacağınız yerlere. Burada mekanizmaya dikkat etmek lazım. Yani bunun üzerini şöyle kapatmayın. Çünkü burada hareketli yerler var. Şöyle hareket eden yerler var. Şimdi bu e, ana yerleri tamamladık. Yani ana e, büyük boşlukları tamamladık. Şimdi e, şu üst tarafları yapmaya çalışacağız. Şöyle göstereyim. Şuradaki üst kanalları yapmaya çalışacağız. E, buraları yapmamızın amacı aslında şu. E, termal köprü denen bir durum var şeyin içerisinde. Bizim amacımız bu termal köprülemeyi, yani dışarıdaki Soğuğun ya da sıcağın kabinin içerisine e, bu ara noktalar vasıtasıyla girmesini engellemek aslında. Aşağıya bir link bırakacağım. E, burada e, termal kamerayla iç çekimlerini yapmışlar. Dışarısı işte eksi yirmi derecelerdeyken eğer termal köprülemeye karşı hiçbir önlem almazsanız kaç derece fark yaptığını görebilirsiniz aşağıdaki linkten. E, şunu söyleyeyim önden, çok fazla bir şey değişmiyor. Yani üç dört dereceler o bölgeler daha soğuk oluyor e, diğer e, yalıtım yapılmış bölgelere oranla. Ama biz yine de e, bu bölgelerin içlerini doldurarak o üç dört dereceyi bile e, engellemeye çalışıyoruz şu anda.
Mario oynayan çocuk gibiyim.
Nasıl soktuğumuzda nereye gitti?
Arabanın neresine gitti şu an hiçbir fikrim yok.
Muhtemelen buraları yalıtan kimse yoktur. Ben şimdiye kadar hiç görmedim. Ama biz hazır açmışken buraya da şunların içine de yalıtım malzemesinden koyacağız. Bu ara bağlantılara da koyabildiğimiz kadar koyduk malzemeden. Ee, Neşe hala devam ediyor. Şimdi yavaş yavaş e, nem bariyerini yapmaya başlıyoruz. Evet, arka bagajın nem bariyerini tamamladık. Bütün kenarlardan alüminyum folyo bantla e, bu malzememizi kapladık. Şuralarda dikkat etmenizi istediğim bir nokta var. Bu deliklerin de içeriye hava ve nem girmemesi için bu deliklerin de kapatılıyor olması lazım. Şimdi e, aracın kalan diğer taraflarını yapacağız. Aynaya çarptı. Evet, son aşamaya geldik yalıtım konusunda. Ee, bu üst tarafı yapacağız. Şöyle. Baksana nasıl yansıtıyor güneşi.
Evet, bir hafta uğraştıktan sonra yalıtımı bitirebildik. Ondan önce de biliyorsunuz ses yalıtımı yapmıştık. Yani onunla birlikte neredeyse iki haftamızı aldı, e, bu komple yalıtımı yapmak. Ama sonunda bitirdik. Güzel bir yalıtım olduğunu düşünüyoruz. Şimdi gelecek hafta halılarını kaplayacağız arabanın. Videoyu beğendiyseniz, eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. O zaman gelecek hafta görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Hoşça kalın.
Bay bay.